Selamünaleyküm canlar. Hayırlı sabahlar, bereketli günler. Bugün tekrar Şarkışla Pazarındayız. Hayırlı seyirler diliyorum. Senin mi onlar? Danalara ne istiyorsun?
120 abi.
120 bin lira. İnek de senin. Uzat. Ona ne istiyorsun canım?
Memesi kör 115 abi.
Memesi kör 115. Buzağısıyla beraber. Buzağısıyla beraber 115. Yalnız memesi körmüş. Bereketli olsun. Selamünaleyküm ağalar. Selamünaleyküm. Enes. Şöyle merhaba diyeyim. Hayırlı pazarlar. Aman. Hayırlı pazarlar.
Pazarlığı yapın ama. Yapın yapın yapın. 110 liraya.
110 liraya.
Kardeşimin danası hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.